Bizinfo360 nedir? Bizinfo360 firmaya özel veri giriş formları oluşturur. Bu formlardan girilen verilerin raporlanması sağlanır. Özet raporları grafik arayüz ile tek noktadan görüntüler. Zamanlanmış görevler ile bilgilendirme sağlar. Özetle kullandığınız programda olmayan yeni alanlar eklemenize, yeni modüller geliştirmenizi ve ERP programındaki verileri kullanarak tutarlı girişler yapılmasını sağlayan hızlı yazılım geliştirme platformudur. Bizinfo360'ı neden geliştirdik? Bildiğiniz gibi ihtiyaçların hızla değiştiği ve yeni ihtiyaçların oluştuğu günümüzde bu sorunlara ayak uyduracak araç sayısı yok denecek kadar azdır. Sınırsız ihtiyaç ve sorunlarla savaşırken karşınıza çıkacak temel problemler, yeni program geliştirmedeki zorluklar, nitelikli personel istihdam gerekliliği, dağınık olan verilerin bir noktada depolanması, her yerden erişimin yetkilerle ve güvenli olarak sağlanabilmesi, değişikliklerde yönetici ya da müşterilerin bilgilendirilmesi ihtiyaçları sebebiyle Bizinfo360'ı sizler için geliştirdik. Verilere internete bağlanan cihazlardan erişilmesini ve veri girişi istenen tüm ihtiyaçlara çözüm olarak düşünülebilir. ERP kullanmayan ancak kendi ihtiyaçlarına uygun veri girişi sağlamak isteyenler için de uygundur. Aynı zamanda ERP kullanan ancak yetersiz kaldığı noktaları güçlendirmek isteyen firmalar için de kullanılır. Bilgi toplama kanallarının arttığı durumlarda raporlamalar için kişilere bağımlı hale gelinir. Bu durum işletmelerde tutarsızlığa ve iş yükünün artmasına sebep olur. Veri girişleri ve düzenlemeleri işletmelere mesai ve iş gücü olarak yansır. Veri değişiklikleri sonrası bilgilendirmenin yapılmasında hatalar oluşur. Kullandığınız yazılım ihtiyaçlarınızın hepsine cevap vermez. Bu problemleriniz için Bizinfo360 hızlı ve ekonomik çözüm sağlar. Bizinfo360 kesin ve doğru bilgiye her yerden ve her cihazdan anında ulaşmak isteyen tüm işletmeler için uygundur. Zaman alan ve personel gerektiren manuel işleri azaltmak aynı zamanda hataya açık olan işlerin maliyetini ortadan kaldırır. Personele dayalı üretim ya da iş miktarları standart seviyelerdeyken mevcut kaynaklar yeterli olabilir. Ancak üretim miktarları buna bağlı müşteri sayısı arttığında insan gücü yeterli olmayacaktır. Bilgisayarların yardımı olmadan insan kaynaklarını 24 saat çalıştırmak mümkün değildir. Ancak bunu bilgisayarlar sayesinde yapabilmek mümkündür. Günümüzde bilgisayarların hızlanması ile insanların bilgiye ulaşma arzusu da artmıştır. Dolayısıyla mesai saatleri içinde bakım, yedekleme vesaire gibi faaliyetler performansı etkileyeceğinden bu işlerin mesai saatleri dışında yapılması tercih edilir. Peki mesai saatleri dışında bu işi kim yapacak? Diğer bir örnek, yoğun bir sevkiyat sonunda yöneticiler güncel durum raporlarına mesai saati başlangıcında ulaşmak ve müşterilere sevkiyat içeriği hakkında bilgi göndermek istiyorsa, bu raporlar tek tuşla kendisine ya da müşterilere ulaşabilir.
Dijital ortama henüz girilmemiş kayıtlar olabilir. Bu durumda elde edilecek raporlar doğru olmayacaktır. Ayrıca geciken ödemeler için müşterilerin aranması ve bilgilendirilmesi de mümkün olmayacaktır. Özetle zaman alan, dikkat gerektiren işleri kurallar dahilinde çalışmasını bilgisayarlara devrederek gereksiz müşteri, yönetici ve personel yükünü Bizinfo360 sayesinde ortadan kaldıracaksınız.